Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, bugün dersimizde inşallah hacib. Hacib nedir? Mirastan men etme. Mirastan men etme hükmünü işleyeceğiz inşallah. Konusunu işlemeye çalışacağız. Ve teskutul ceddatu bil ummi vel ecdadu bil ebi. Diyor ve teskutu düşürülür. Mirastan payı düşürülür. El ceddatu nineler bil ummi annenin var olmasıyla vel ecdadu dedeler de mirastan pay almaktan düşürülür. Bil ebi babanın var olmasıyla. Ve yeskutu düşür el veledul ummi ma'a erba'atin. Veledul ummi diyor bunlardan birisi, bunlardan bu sayacağımız birisinin birisi varsa anne bir kardeşe mirastan pay verilmez. Yani sadece anne tarafından olan kardeşe mirastan pay düşmez. Ölünün kimleri bulunursa anne tarafından olan kardeşe pay düşmez. Ee, dedik el ibn oğul ve ibnil ibni oğlunun oğlu vel ebi ve baba. Ha, pardon, bil arbaat satır atladık. El veledi oğul ve veledil ibni oğlunun oğlu vel ebi ve baba vel ceddi ve dede. Bu dört kişinin bulunmasıyla anne tarafından olan kardeş mirastan pay almaz. Ve yeskutul ehu lil ebi vel ummi anne baba bir olan kardeş mirastan pay almaz. Ma'a thelâthetin şu üç kişinin bulunmasıyla. El ibn oğul ve ibnil ibni ve oğlun oğlu vel ebi ve baba. Bunlar bulunursa anne babadan bir olan kardeşe pay düşmez. Ve yeskutu veledul ebi bihaulâi thelâtheti ve yeskutu mirastan pay düşer. Veledul ebi baba tarafından olan, evet, bunlardan biri varsa kardeşe hisse düşmez. Kardeş yani kardeşi olan varsa. Kim? Hangileri? Bihaulâi thelâtheti şu, say şu saydığımız üç kişi. Bil ahi li ebi vel ummi. Bil ahi kardeşten, lil ebi vel ummi anne baba bir olan kardeşten O diğeri pay düşmez. Ve erbaatun, dört kişi vardır. Yuassibune ahvatihim, yuassibune ahvatehum, kardeşlerinin asabeleridir. Yani kardeşlerinin erkek tarafından akrabalarıdır. Birincisi el-ibn, oğul, ve ibnül ibni, oğlunun oğlu, vel ahu, kardeş, minel ebi vel ummi, anne babadan anne babaları bir olan kardeş, vel ahu minel ebi ve sadece baba tarafından olan kardeş. Bunlar gasabe, kız kardeşlerinin asabeleridir. Ve erbaatun, dört kişi vardır. Yerithune, varis olurlar. Dune ahvatihim, kardeşleri varis olmazlar. Ve hum, bunlar el a'mamu, amcalar, ve benul a'mam, amcaların oğulları, ve benul ahi, kardeşlerin ahi, kardeşin oğlu, ve asabatul mevla el mu'tiq, ve azad olmuş kölenin efendisi. Bunlar da dediğimiz gibi e, varis olurlar kardeşleri dışında. Ve dersimiz bu kadardı. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.